Yardım ister misiniz?
Sağ olun.
Merhaba.
Her ihanet sevgiyle başlar.
Fena girdiler içeri. Çok ölü var. On yedi kişi. Biri de sensin.
Hayır. Hayır. Abla?
Eyşan?
Hayır.
Kaç paraya kardeş satılır?
Çok. Çok para.
Niye? Niye Ali abi? Herkesi anladım da.
Benim adım Ezel. Buraya intikam almaya geldim. Ramiz onu bir kliniğe yatırdı. Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler. Sussana lan! Ömer başka bir isim aldı. Ömer and içti. O üç hainden öc almaya. Ömer para kazanmayı öğrendi. Ömer kumar oynamayı öğrendi. Hayır. Ömer zengin gibi davranmayı öğrendi. Ömer yalan söylemeyi öğrendi. Ömer herkesi kandırmayı öğrendi.